Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sulu boya yaparken düştüğünüz hatalara düşmemeyi öğreteceğim. Ee, bazı hamleler çiziminizi tamamen batırabiliyor. Mutlaka aklınızda olması gereken şeyler bunlar. İlk olarak geniş alanları boyarken yaptığımız hata doğrudan fırçamıza boya alıp uygulamak. Bu teknikle e, tek renk olmasını istediğimiz zemin dalga dalga görünür. Doğru olan önceden o zemini ıslatmak ama çok sulu olmayacak. Sonra boyamızı eşit miktarda dağıtabiliriz. Eğer zemini çok ıslatırsak da boya eşit olarak dağılmaz. İkinci olarak bekleme süresi. İlk zemine boya sürdüğümde tamamen kurumasını bekliyorum. Hiçbir ıslaklık kalmamalı. İkinci zeminde boyanın kurumasını beklemiyorum. Eğer bu kuru zeminin üstüne net çizgili bir desen çizmek istiyorsak zeminin tamamen kurumasını bekliyoruz. Eğer biraz olsun ıslak kalırsa bu şekilde yapmak istediğimiz desen bulanık görünür. Üçüncü, ton geçişi sağlarken yumuşak bir geçiş istiyorsak kaynaşmalarını beklememiz lazım. Fırçamı biraz kuruluyorum suyun resmi bozmaması için. Fırçamızla müdahale etmemiz gerekir. Aslında ilk tekniğe tamamen yanlış diyemeyiz. Zaman zaman bu teknik kullanılır. Biz yumuşak bir ton geçişi arıyorsak bunu uygularız. Üç farklı zıt ton düşünün. Birbirlerine e, üçü de ıslakken karışırsa ortaya bu görüntü çıkar. E, ama eğer farklı rengi uygulamadan önce diğerinin kurumasını beklerseniz o bulanık görüntü olmaz ve net bir görüntü elde ederiz. Bir yeri boyarken fırçamızı fazla kaldırmadan ileri geri hareketleriyle kağıda süreriz. Bu şekilde bastırarak yuvarlak hareketler fırçanızın ömrünü kısalttığı gibi kötü bir çizim elde etmenize yol açar.
Yine fırçamızı kağıda sürerken boyamak istediğiniz zemine hassas davranmalısınız. Aksi halde yine kağıdı zedeler ve kötü bir görüntü elde edersiniz. Kendi içinde orantılı bir çizim yaparken eğer fırçanızda fazla su kaldıysa fırçanızı peçetede kurulayın ve fazla suyu fırçanızla bu şekilde alın. Sizin de yaşadığınızı tahmin ettiğim aklıma gelen sorunlar bunlar. Umarım teknik konusundaki sıkıntılarınıza biraz olsun yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.